G yazıyorsun, G beyaz eşyalı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kim girdi lan? Bir dakika, kim girmiş diye bakacağım. Bekleyin. Devam edelim arkadaşlar.
Daha kod çok küçük.
Bugün
Otur dedim bak.
Hala hangi oyunu oynayacağımı belirleyemedim. Hı. Ya hangisi oynayayım? Dutch mı? Cici sos. Tekrar başlayalım. Evet, gördüğümüz gibi ellerimiz. Evet, kaçın, tsunami geliyor. 60 yok, 70'i de geçti. Tsunami geliyor. Tsunami. Tsunami'nin yavaşlığı. Başka bir şey olsun arkadaşlar. Bak şöyle yapalım. Bu kadar da değil be. Aa bak bu kadar. Başka hangi harita olsun? Bu zaman bunu seçtiğimiz Yapacaksın. Hayır reklamına ya. Opera Pardon arkadaşlar. Pardon. Bekliyor muyuz? Tamam. Şimdi burada eskiden asteroid geliyordu. İkide bir çarpıyordu. Biz yapmasak bile. Ama artık o bug'ı kaldırmışlar. Hani bak arkadaşlar, şurada bir tane havalimanı düşüyor. Bunu işaretleyeyim. Bak, şuradan yanlış oldu. Bakın arkadaşlar. Siliyorum şu an. Arkadaşlar şu. Ya az önce düşüyordu. Düşmedi ama. Burada da uydumuz var. Amerika mı yaptıysa burada bir tane daha var. Şunun ucunu. Şurada da dünyamız. Mavi mi çekeyim? Mavi yapacağım. Mavi mi yapsaydım? Mavi yapacağım. Atmosfer koyuyordum dünyaya. Arkadaşlar bir de yakında güneş sistemli oyunlar ya da gelecek. Yani uzay ne demek istiyorsam neyse. Tamam arkadaşlar. Şimdi buradan mavi rengimi alıyorum. Tamam arkadaşlar. Evet, atmosfer çiziyoruz. Yani güzel bir atmosferimiz oldu. Değil mi arkadaşlar? Bir de şöyle yapalım. Montaj ediyorum. İmza. Böyle montajlama oldu. Neyse. Gördüğünüz gibi bu saatte. Arkadaşlar bu dağ, bu ev, uzayda bir ev.
Abi video çekiyor. Çok güzel yapmışlar.
Başka bir yerlerde ses geliyor baş. Arkadaşlar bir de bomba atarsak. Gördüğünüz gibi bomba attık. Atmosferin rengi değişti. Ayın atmosferi oldu gördüğünüz gibi. Kırmızı. İşte radyasyon olduğu için öyle oluyor. Merak etmeyin siz. Öyle gibi gitti.
Başka bir dünyaya gideceğim. Başka ne yapmamı istiyorsunuz yorumlarda belirtin. Evet, bir şey yapmıyor gördüğünüz gibi. Kanka şey yeri ne yapıyor? Hayatına saldırdığı için ne yapıyor? Bunları sallıyor. Bakın bu Japonya şimdi. Japonya'nın binaları düşmüyor. Fakat sonra Türkiye'nin. O sıra Türkiye'nin arkadaşlar. Yani bize de böyle. Onlarda raylı sistem var. Onlar da çok oluyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Başka bir şeyler de istiyorsanız çekebilirim. Yani oyun önerim. Önerirseniz çekerim yani. Görüşürüz. Bay bay.